Merhaba arkadaşlar. Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmanet'in Başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Salah Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladığım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Seyircilerimiz için hep yeni kareleri topluyorum arkadaşlar. Beğeneceğinize eminim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.